Do you feel the
Herkese merhaba arkadaşlar. Biraz komik bir başlangıç yapmış olabiliriz. Miraç lü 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 diyenlere çok alışmış. Bugün arkadaşlar Elevador şey oynuyor.
Ondan sonra video izleyelim. Ben de takıldım diyelim.
Miraç bugün çok çılgın arkadaşlar. Öyle diyelim. Tamam Miraç dur, ses oluyor.
Ah.
Eee benim o, o, o kadar şişi şeyim vardı.
Eee nereye gitti?
Aynen, nereye gitti?
Kaçtı mı?
Hayır.
<laughs>
Ama ben o kadar bir şey vardı.
Ateş yanıyor.
Lan.
Bu ne lan?
Tövbe bismillah, şeytan var.
İçeride bir şey var.
O ne oğlum?
İçeride şeytan var.
Allah.
Sıra ben oynayayım.
Ama oynayamadım ki, benim niye her şeyim sıfır?
Galiba nasıl?
Alamıyorum. Aha. Ha, alabiliyorum. Sanki.
İçeceği de al.
Ne olmuyor ya? Bu ne ya?
Lollipop, lollipop, lollipop.
Biraz bugün delirdi arkadaşlar.
<laughs> Hani bizim kardeşimiz var ya bir tane. Hani yapıyordu, ne yapıyordu?
Lü lü lü.
Diyordu ki hayır. Bak Şaban da, Şaban da diyordu Allah Allah.
Oo! Allah!
O ne? O kadar hızlı koşuyor ki.
Herkes oraya çıktı, ben çıkamadım. Aa, katil çıktı. Katil oraya. Allah belanı. Allah Allah.
Hug?
Şimdi ben oynuyorum.
Biri osurdu mu?
Şimdi ben oynuyorum.
I love you. Will you be my friend, spending time with you?
Aa, müzik. Allah. Bak adam lambanın üstüne çıkmış lan.
Helal olsun abi.
Ben de çıkarım ama. Açıyor mu? Açıyor dedi.
Geldi. Allah.
Allah.
Bu kim? Aa, bu adam.
Çin adam, Çin, Çin.
Allah.
Çin'e benziyor.
Biraz öleceksin. Yaklaşma.
Çin'e benziyor. Kaç. Çin Oo!
Evet, çimli adam. <laughs> Kaç!
<laughs> Şimdi adam kaç.
Miraç çimli adam. Çimli çimli.
Ne bileyim. Oh ne güzel Allah. E nereye gitti bu?
Bir gün bir tane konuk getireceğim eve ama adını söyleyeyim.
Hadi.
Çok güzel. Allah orada. Orada gitme. Ne yapıyor?
Ne yapıyor? <laughs>
Miraç yaklaşma.
Aa, burada kaldı.
Gitti. Gitti gitti. Ay ve çapako.
Ne yapalım?
Ben o kadar para biriktirdim. Hiçbiri yok. Al ya.
Canı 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 canı.
Bir güne bedava admin oynayacağız. Onda server kuracağım. Yani tek olacağız arkadaşlar.
Ana. Hiç hiç hayatımda yastıkları yere koyup takla atmayı gördüm. Koltuktan böyle
Mirac'ın dünyanın en çılgın...
I need a hug.
O kim oluyor? Kim lan o?
ki
S C P sıfır doksan altı S C P sıfır.
ağlıyor.
Onun huyu o zaten.
Amca hala hala iyice Allah aklın başına gel.
Ağla ağla ağla.
İyice ağla, iyice iyice ağla ağla ağla, iyice ağla. Sonuna kadar.
Buraya bir gideyim mi oğlum? Gideyim mi? Bir şey görüyorum. Allah. Allah belanı. Allah belanı. S C P canlandı beyler. Delirecek şimdi. Ne oluyor lan buna?
Ha, ayağını yiyor.
Ayağını mı yiyor?
<laughs> Adam kendi ayağını yer mi?
Tövbe bismillah. Ya o ne? Ecrin Kadir. Selam. Ücreti.
Bizim Ecrin değil mi o?
Hı, Ecrin. Selam. Ne yapıyoruz? Banka mı soyuyoruz? Ne bankası ya? Mesut'e döndürdük. Ya da Jailbreak. Ya Jailbreak en severim ya. Mesut Pro. Başka bir adam.
Man City'de neyse biz adamları öldürüyoruz. Boş niye geliyor? Ben onu anlamadım.
Oo, gene Kadir.
Küçük.
Kadir'sin sen.
Küçük.
Allah. Allah.
Lan adam küçük. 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 Küçük.
Ya elime gitmişim yok. Hemen geleyim oraya geri.
Hadi kapan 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 kapan. Sen de bas. Miraç dediğim gibi birazcık çılgın. Allah! Kim vurdu lan bana?
Adam iki dakika oldu.
Adam orada ama ben oynayamam. Geri gidiyoruz beyler.
Hadi koş. Ben de yere takla zıplıyorum. Doink doink.
Miraç salaklaştı.
Lan sus.
Aa kapandı be. Arkadaşlar bu arada size önemli bir duyurum var. Size bir şey diyeceğim. Niye abone olmuyorsunuz? Yorumlar boş, like boş. Niye? Ne olur like atın, abone olun. Ya da bende mi hata var ya? Aynen bende hata var.
Ha.
Galiba videolar yüklüyorum ama. Allah.
Neden?
Pennywise!
Seni var. Dans eden paylaşıyor.
Oraya gelemezsin ki.
Gelemez, gelemez. Adamlar da
Jet gibi geliyor adam. Allah. Abi jet gibi gelsene, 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 gelsene.
kaz paylaşıyor.
Allah adam kıtır kıtır doğradı. Ben de doğrayacağım. Selam. Oh! Geldi. No! No! Gelme!
Oh, şarap.
Dur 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 dur. Diğer YouTuber. Ay o neydi ya? Bir de selam yazdı.
Hiç hayatında hangi şey?
Dur kan, dur YouTube'a atacağım dur. Dur ben yazarım.
Dur. Ne? E?
Ya bir dakika dur Miraç, sen ne yapıyorsun?
Ne?
Ne yazıyorsun?
Ne yazıyor?
Ben video çekiyorum. Ah be, beni almadı ya. Yoksa birinci diyeceğiz de. Ben video çekiyorum abi ya. Selam benim ne diyor ya? Dur dur. Ben bir bir o Ç I diyorum. Az önce de yazdım ama doğru düzgün yazamadım. Bir dakika. Kaç dakika olmuş? Bir dakika. Bugün, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz yorum yazın. Ee, hoşça kalın. Bay bay. Ve görüşmek üzere.
Koç.